Bir önceki videomuzda ChatGPT ve Gemini Stardew Valley'i sıfırdan oluşturmuştu. Şimdi ise daha büyük işler peşindeyiz. Videoya geçmeden önce sizler de bir sonraki videoda hangi yapay zekaları karşılaştırmamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her ikisine de otuz dakika vereceğim. otuz dakika içerisinde hangisi daha güzel bir iş çıkartacak? Hadi bunu hep birlikte görelim. Arkadaşlar şu anda ilk metnimizi yazdık. FIFA yirmi altı oyunumuzu oluşturmaya çalışacağız. Bize ne yapacak beyler? Tam olarak nasıl bir şey çıkacak ortaya otuz dakikada? Hemen şunu da başlatalım.
En başta bence güzel bir şey yapamayacak abi.
yedi saniye boyunca düşünmüş oğlum, sıkıntıdayız bu adam yedi saniye boyunca düşünüyorsa. Beyler ne oluyor? İkinci player neyle oynuyor? Ana kendi kendime oynuyorum lan. Yükselttik ve üç boyutlu. Lan nereye gitti o? Nereye gidiyor? İyi açımız güzel kan, kamera açısı bak. Bak kodlama bitti. Şimdi atıyorum bak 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 bak.
Yeniden
Top bir de ne güzel ilerliyor lan. Bak zor ilerliyor. Değil mi? bir iki üç tuşa basarak topu ileri daha fazla ilerlet. Çok mantıklı dedin bak. <laughs> Nasıl götürüyor bir bak. Ekran görüntülerinden böyle görselde ne var? Ortaya skor sistemi, sağ tarafa ortaya şundan eklettirelim. Aşağıda oyuncu isimleri.
var.
Arayüzü benzetmeye çalışalım kanka tamamen. <laughs> Baksana delirdi ama. Sol üstte gözüksün ve bu skill'leri ben kullanmak diyorum. Yapay zeka kullanmak isterse kullanır. Shift bastığımda belli bir bar olsun ve bu bar süresince üç dört saniye hızlanayım. Ya da ben internetten bir görsel indirsem aslında. Buradaki ama internetten yüklemeye çalışıyor. Neyse dur bakalım. Ses sistemini kaldırıp yerine şey ekleyeceğim. Touch sistemi ekleyeceğim. ChatGPT yaklaşık olarak on beş dakika boyunca aynı hareketleri yaptı. Bu yüzden sıradaki yapay zekamıza geçelim. Bunu diyeceğim. Sonra geri kalanı ben uyduracağım. Hani beni anlayacak mı? Önemli olan o. Yo, yine çalışmadı. Topu elimize <laughs> aldık. Topu sadece elimize aldık. Kanka niye böyle bir şey yaptı oğlum?
Bak adam tebrik ediyor abi.
Top oldum oğlum bu sefer. Oğlum beni top yap. Harbi top yaptı oğlum beni. Ben niye top oldum? Neden topsunuz açıklıyor bir de. Bana lütfen <laughs> FIFA yirmi altı oyununun mekaniği gol atma oyunu yapmanı yorum senden zor değil. Hadi süren bitecek. ChatGPT ile ile yarışıyorsun. Alan kişinin ayağında kalıyor bak. Kanka aşağıda harita bile ekledi bir baksana.
Şey oldu.
Etekli adam maç yapıyor.
Onu düzeltir ya şimdi. Abi şu tekleme falan ekle.
Karakterlerimiz çok hızlı yürüyor. Etekli adamlar koşuyor koşuyor. Oğlum ayaklarıma bakın. Eteğimiz yok mu?
Ana biraz daha.
Koşuyor bak. Şimdi gözüküyor. Karakterlerin bacakları yerde kalmış. Takım değişti. Eren. Sen veren geldi.
Şu an deli gibi gol atıyor.
Net bu arada bir şey değil mi? Net bak.
Evet evet.
Kanka tabii ki. Oğlum bir dışarı attı, bir daha kaymayacağım. Tamam al beni içeri. Bugünkü yarışmamızda Gemini kazandı. Sizler yorumlarda ne düşünüyorsunuz? Onları belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.